Kocamı almaya geldim.
Hizmetinizdeyim.
Bakayım. Çok iyi görünüyorsun.
Görünüşe aldanmamak lazım.
Nasıl yani?
Çok iyiyim canım. Gidelim mi?
Hadi.
Hadi gitmiyor muyuz?
Bir şey soracağım sana.
Sor.
Hastanede ziyaretine gelip giderken listede Sevilay'ın da adını gördüm.
Ziyarete geldi işte.
Ne istiyormuş?
Beni. Ne isteyecek canım? Şey işte ziyarete gelmiş.
Hı, iyi.
Hı hı. Kıskandın mı sen?
Hoşlanmadım. <laughs>
Kıskandın, kıskandın, kıskandın.
Ya şapşal.
Kıskanmışsın işte bal gibi.
Ya sen benim kocam değil misin? Eski karınla görüşmeni istemiyorum Haluk.
Kesin kıskanmış. <laughs> Ama iyi bir şey bu. Hala beni seviyorsun anlamına gelir.
<laughs> O ne demek şimdi?
Bunca olandan sonra beni terk etmedin.
Ben hapishaneye girdiğimde sen beni terk ettin mi? Başına ne geldiyse bunda benim de payım var Haluk. Hem ben seni böyle sevdiğime karar verdim.
<laughs> Eyvah, giderek çok tehlikeli bir çift olmaya başladık.
<laughs>
<laughs> Yalnız bu yol bizim evin yolu değil. Nereye gidiyoruz biz?
Bilmiyorum. Sana bir sürprizim var.
Gel. Buraya geldiğimizi anlamışsındır herhalde.
Anladım. Neden yaptın bunu?
Yeni bir başlangıç yapmak için. Sen hastanedeyken hazırladım burayı. Biraz harap olmuştu, çok zor oldu tabii ama sen çıkana kadar yetiştirdim. Hani senin burası gizli cennetindi ya. Ben yine öyle olsun istiyorum. Buraya arada bir kaçmak, seninle nefes almak istiyorum.
Dandini dandini dastana, danalar girmiş bostana. Kov bostancı danayı.
Haluk,
Hı.
ben yanlış bir şey mi yaptım? Bak yanlış bir şey yaptıysam hemen...
Aa, yok. Yok, şaşırdım sadece. İyi yapmışsın.
Gerçekten.
Evet, gerçekten.
İyi misin?
İyiyim. İyiyim. Çok iyi yapmışsın. Çok iyi yapmışsın.
Sahi mi?
Ben insanları çok üzdüm.
Bir tanem benim. Sen kimseyi üzmedin. Hastalanmıştın sadece. Şimdi her şeyi yeniden yapacağız. Baştan başlayacağız. Tamam?
Tamam. Çok mutlu olacağız. Hadi.
Hadi.
Gözyaşım içine aksa, kim bilebilir sendeki sırları. Bir yüzüm güneşe baksa, bir yanıma.